Konumuz yaşam savaşını yaşam sanatına dönüştürebilmek. Hayatımızda yol alırken kimimiz daha ömrümüzün başında olduğumuzu, kimimiz ise sonuna geldiğimizi düşünebiliriz. Acaba kime göre başındayız veya neye göre sonundayız? Değişim ve dönüşüm herkes için geçerli. Yeter ki bunu idrak edip hayata geçirebilecek azim ve istikrarda olabilelim. Bazen bir tanıdığımızı yıllar sonra gördüğümüzde ondaki değişiklik bizi hayrete düşürüyor. Kendine ne yaptın sen sorusunu sormadan duramıyoruz. Belki de o kişi duyduğu bir kelime sayesinde aydınlanma yaşadı. Azrail'in nefesini yakından hissettiği bir kaza da geçirmiş olabilir. Ya da hayatın ne kadar değerli olduğunu ona hatırlatacak ölümcül bir hastalığın pençesinden de kurtulmuş olabilir. Kanser hastalarında bunu çok fazla gözlemliyoruz. Bu hastalar ya ölür ya da dirilir. Dikkat edin, yaşar demiyoruz, dirilir diyoruz. Çünkü düşünce sistemini değiştirip yaşama sevincini aktive edebildiği için sanki bir sefer daha canına ruh üflenmiş gibi ezbere değil de özenle yaşamayı seçmiştir. Hayat çoğunlukla seçimlerden ibarettir. Her seçimde bir vazgeçiştir aslında. Bizi geçmişin prangalarına vuran ve geleceğin endişelerinde boğan vesveselerden mümkün oldukça ayrışabildiğimizde anın tadını çıkarabildiğimizi görüyoruz.
Gerçekten yaşamak mı istiyoruz? Yoksa mış gibi yaparak sahte gülücükler saçıp geçici maddi kazanımlarla kalıcı mutluluk ve huzura erebileceğimizi mi düşünüyoruz? Bu sorunun cevabını illaki testiyi kırarak öğreneceğiz diye bir şey yok. Tabii ki acı tecrübelerimiz olacak. Ama bunlara kaybımız değil de deneyimlerimiz olarak bakıp hayat tecrübesi haline getirdiğimiz noktada huzura ermek daha da mümkün olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.